Kemerleri sıkı bağlayın, benimle gezmeye hazır mısınız? Canlar, sizi doğanın, yeşilliğin bol olduğu, huzurun bol olduğu bir yere götürüyorum. Pür dikkat beni dinleyin. Sizin tek yapmanız gereken kanalıma abone olmak.
Arkadaşlar, etkinliğe geldik. An itibariyle parkurları denemek için çok heyecanlıyım. Bayağı yeşillik, ormanlık, zipline etkinlikleri var. Farklı böyle dağ araçları var. Hepsini beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Yeme içme aktiviteleri var anladığım kadarıyla. Çok güzel yeşillik, ormanlık. Şey göstereyim. Girişi böyle. Şimdi aktiviteleri yapacağımız alana gidiyoruz.
Buraya geldiğinizde güne kahvaltıyla başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü oldukça taze ve çeşitli.
Gözüksün ve fark etmez benim için. Evet, çok çekenler oldu yani zaten.
Doğal yaşamda
Sağ olun. Afiyet olsun.
Malzemeden kaçmamış.
Ekmeğim bol malzeme, tereyağı.
Bizim masaya niye gel? Hayır.
Bir de şöyle yapayım mı?
Bak burada şey var.
Şimdi gelmez.
Abla döktürüyor valla.
Aslında biraz daha büyük olsaydı yapar.
Hobbit evlerine geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada Hobbit evlerine giriş ücretsiz. Böyle çocuklarınızı alıp, kardeşlerinizi alıp böyle sevimli bir alanda vakit geçirebilirsiniz. Tam böyle çocuklara uygun bir yer.
Zor. Kim?
Eğitimini aldım bir sene.
Arkadaşlar burada çocuklarınızla veya sizler de çeşitli böyle parkurlara gelerek parkurları tamamlayabilirsiniz. Mesela benim arkadaşım şu an şu parkuru yapmaya çalışıyor. Gördüğünüz üzere. Korkularınızı yenmek istiyorsanız, hayatınızda bir değişiklik olsun, bir adrenalin olsun istiyorsanız burada geliyorsunuz arkadaşlar. Güzelce kahvaltınızı yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz burada sevdiklerinizle bu eğlenceli parkurun tadına varıyorsunuz. Bu arada Polonezköy City ekibine gerçekten çok teşekkür ediyorum bizleri davet ettiği için. Burada hem parkurlar var, hem mangal yapılacak yerler var. Belli bir ücret karşılığında mangal yerleri var arkadaşlar. Mangalınızı yapıp ailenizle beraber piknik sefası sürebilirsiniz. Gerçekten çok memnun kaldım. Arkadaşım burada hayat mücadelesi verirken ben. <laughs> Aa, Cengiz ya. Helal be. <laughs> Arkadaşlar ben Cengiz'in bu hareketlerinden sonra tabii ki biraz çekindim. Biraz da tabii ki kilodan dolayı. Kilo sınırı olduğu için ben şu an bu parkurları denemiyorum. Yeşilliğin havası, sessizlik, sakinlik. Ne ararsanız var arkadaşlar. Oldukça yüksek.
Arkadaşlar at binmeye geldik. Burada at binmek de var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar yarım saat bir at eğitimi alıyorsunuz. Ondan sonra atı nasıl kontrol edeceğinize dair. Sonrasında atın üstünde seyir halinde ilerliyorsunuz. Hatta şöyle yakından sizlere atları göstereyim.
Albino bu aynı zamanda.
Dokunabilir miyim ben?
Tabii tabii hiçbir şey yapmazlar.
Seni sevmedi.
Merhaba. Niye öyle bakıyorsun? Çok sert bakıyorsun ama.
Bu kuzu. Bakın böyle hiç problem yok. Hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey.
Oo.
Ay bu çok güzel bu.
Huysuzlar belli.
Zebraya benziyor bu.
Ders atı kral.
Gel. Neydi? Oh no muydu?
Oho.
Oho.
Cengiz Bey oho dediğimizde duruyor at.
Gülüyor lan. Kanka gülüyor sana. Kanka gülüyor. Kanka bu seni sevdi.
Ay geliyor vallahi. Bunlar çok hızlılar.
Korkma korkma.
Biz nasıl bineceğiz?
Yatıyorlar.
Ana. Başım başım.
Burada da gerçekten keçiler var normal, beyaz.
Bir de hangisinin soldu kapıdan yazıyor yani.
Tabii tabii. Hı hı.
Arap.
Anam bunlara bak.
Ay bir de şuradakine bir baksanız. Cüce.
Ya.
Atlar Atlar
Allah.
Kedi gibiler.
böyle korkunç ya. İnsan korkutuyor.
Hayır hayır hiç endişelenmeyin. Hiç endişelenmeyin.
Ay of atın bak at harbiden konuşuyor yani.
Yok yok. Kral.
Ha, kral geldi. Kral harbiden.
Fotoğrafını çekeyim mi?
Kral harika.
Yani
At boşaldı baba.
Kaka yapacaklar herhalde.
şakası olmaz.
Belirtebiliriz.
Anlıyor ha, dur karnı dokununca. Mavi. Aferin sana. Yavaş, sakin, tamam. Alp'i seviyorsun, anladık. İyi, ikisi de uysallar, sevdim.
Yani bunlara zaten hani çoluk çocuk biniyor sürekli. Çok uysal hayvanlar. Bir de sosyal hayvanlar. Sürekli insanlarla içli dışlı oldukları için.
Hocam valla 5 dakikada ettin ya. 5 dakika sürmedi bile var ya.
Vallahi bir de anlıyorlar ha, akıllılar yani.
Ay sana kafa salladı. Bir oğlum. Hocam bu son tur olsun, yoruldu ya.
Tamam.
Aynen, yormayalım daha fazla.
Vallahi çok yoruldu hayvan.
Eğitmenimize teşekkür ederiz.
Rica ederiz, ayağınıza sağlık.
İlgilendiği için çekimi de kendisi yapıyor, zahmet verdik.
<laughs> Estağfurullah.
Gerçekten çok sevimliler.
Alp çok güzeldin oğlum. Durdurayım mı hocam?
Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Onlar kanka ya, best kankalar. Ayrılmaz hiç.
Arkadaşlar sırayla atlara bindik. Çok keyifliydi. İlk defa ata biniyorum açıkçası. Önce binerken bir tereddüt ettim ama atlar çok eğitimliydi. Yaptığınız her komutu anlayabiliyorlar. Örnek veriyorum, karınlarına vurduklarınız zaman ayağınla hafif at ilerlemeye başlıyor. İşte ipiyle sol yaptığın zaman sola doğru gidiyor falan. Bayağı keyifliydi bu arada. Atların hepsi çok sevimli ve eğitimliler.
Biz de buna verelim.
Vereyim mi?
Bunu su verin.
Ben gelmeyeceğim. Bir daha.
Arkadaşlar ATV turuna geldik. Burada ATV turu iki kişilik veya tek kişilik olarak kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde. Bakalım elimden geldiğince çekimler yapacağım.
<laughs> Biri duvara girdi gördün.
Oo, lambır lambır.
Cümbüş cümbüş.
Lambır şımbır.
Şambur çumbur.
Polonez City'ye gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Ama kıyafetlerinize dikkat edin. Tek dikkat etmeniz gereken nokta o. Kıyafetlerinizi daha sportif, daha böyle hani kirlense de problem etmeyeceğiniz cinsten <laughs> seçerseniz o yüzden daha iyi olur sizin için. Sizler ne düşünüyorsunuz? Favori aktiviteniz hangisi? Yorum olarak bırakabilirsiniz hangi aktiviteyi denememizi istiyorsanız. Bugünkü durağımız buraydı. At biniciliği, kahvaltı, mangal, ATV turu gibi birçok çeşidi var Polonez City'nin. Tavsiye ederim.
Her yerimiz çamur oldu.
Evet, toz toprak seviyorsanız, çamurlanmak <laughs> istiyorsanız. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. ATV turundan sonra bir çamurlandığım için kıyafet değişikliği yaptım. Evet arkadaşlar, birbirinden heyecan dolu, eğlenceli parkurları elimden geldiğince sizlere göstermeye ve anlatmaya çalıştım. Polonez City etkinlik alanına bugün geldik ve bu etkinlikleri gerçekleştirdik. Polonez City ekibine çok teşekkür ediyoruz bizle ilgilendikleri için ve davet ettikleri için. Kesinlikle tavsiye ederim. Sevdiklerinizle, ailenizle güvenli bir şekilde burada hem eğlenebilir hem de sohbet ederek kahvaltılar yapabilirsiniz, yemekler yiyebilirsiniz, çayınızı kahvenizi gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Bu tarz eğlenceli mekan önerileri istiyorsanız da beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz de bir sonraki videoyu sizler için çekerim.
Kral, bekleriz herkesi.
Abone olsunlar mı?
Olsunlar. Yani kendine göre olmazlarsa canları sağ olsun.
Sen memnun kaldın mı?
Yani tabii ki de memnun kaldım reis.
Adamsın.
Hadi.